Davet ediyoruz.
Baroları bölmek isteyen bu yasaya karşı bütün gücümüzle direneceğiz.
Görüntülü basın.
Barolar güçlü olmak zorundadır. Demokrasinin olmazsa olmaz unsuru güçlü meslek örgütleridir. Bir mağduriyet varsa barolarımız her zaman o mağduriyette ön planda yer almış, savaşmışlardır.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Çorlu'da, Manisa'da ölen işçilerin yanında, Yuvarlakçay'da hidroelektrik santrali mücadele eden köylünün yanında barolarımız, bizim meslek örgütlerimiz bulunmuştur.
Toplantıya başlayacağız. Müsaade ederseniz.
Ve bundan sonra da bulunmaya devam edecektir. Ama bu yasayla onu bölmek istiyorlar. Biz buna müsaade etmeyeceğiz.
Komisyon üyesi arkadaşlarımız, milletvekillerimiz
Var gücümüzle burada mücadelemizi sürdüreceğiz, savaşacağız.
ve komisyona davet edilen temsilciler dışındaki arkadaşlarımızı salonun dışına davet ediyoruz.
Evet, değerli dostlar, komisyon çalışmaları başladı.
Baro başkanlarını da davet etmediniz.
Evet.
Baro başkanları olmadan mı konuşacaksınız?
Evet. Görüntülü
Baro başkanları olmadan mı baroları konuşacaksınız? Baro başkanı olmadan barolar hakkında karar mı vereceksiniz?
Evet.
Baro başkanları
Kor Koronadan baro mu kaçırıyorsunuz? Otur! Otur, atın değil.
Şeker, Şeker T V.
Basınımızı açıyorum.
Abi dur, sakin ol, sakin ol, ben burada yayın yapıyorum.
Başkan vekilleri, Denizli Milletvekili Cahit Özkan, Çanakkale Milletvekili Bülent Turan, Tokat Milletvekili Özlem Zengin, Çankırı Milletvekili Muhammed Emin Akbaşoğlu ve Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekilleri Sakarya Milletvekili Muhammed Levent Bülbül, Manisa Milletvekili Erkan Akçay ile yüz seksen iki milletvekilinin Avukatlık Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin görüşmelerine başlıyoruz.
Serdar odası mı? Bu salonda mı?
Değerli
Koşullar uygun değil başkanım.
Koşullar uygun değil. En yüksek riskli alan şu anda.
Ailelerimiz tedirgin. Başkanım koşullar uygun değil.
müsaade edin bir giriş yapalım.
Başkanım
Muhatapları yok mu? Yokken de
Önemli bir kanun teklifini görüşmek için bir
her an tehlike artıyor.
Efendim?
araya geldik.
Tehlike devam ediyor şu anda.
Koronavirüs nedeniyle sosyal mesafe
Yok, şimdi şöyle e, seste bir sıkıntı var.
Ailelerimiz tedirgin.
Arada takıyorum şeyi, mikrofonu da onun için.
tedbirleri anlamında salonumuzda gerekli tedbirleri aldık.
Öyle mi? Tedbir nerede alındı ya? Nerede tedbir alındı başkanım? Öyle bir şey var mı ya?
Şu anda hayat hevesi ara meclise sığmaz diyor.
Nerede tedbir alındı? Yazık. Yazıklar olsun.
Hayat meclise sığmıyor. En yüksek riskli alan.
Nerede tedbir alındı? Nerede tedbir alındı?
Şu anda en yüksek riskli alan burası.
Nerede tedbir alındı?
Otur yerine. Otur yerine.
Terbiyesiz. Otur evet. Terbiyesiz.
Salonun söz düştü.
Sana mı kaldı? Terbiyesiz. Sana mı kaldı? Elini indir.
Ali abi, Ali abi.
Terbiyesiz.
Milletvekillerimize,
Alo.
Nerede tedbir alındı başkanım?
şimdi değerli arkadaşlar bir sözümü tamamlayayım.
Hangi tedbir? Hangi?
Tedbir alındı diyorsunuz.
Hangi?
Tedbir ne başkanım?
Dinler misiniz? Dinler.
Hayat Eve Sığar programında şu anda en yüksek risk alan burası.
Arkadaşlar sessiz olalım, bir şey söyleyeceğim. Grup başkan vekilleriyle konuştuğumuz bazı hususlar var. Onları anlatmama müsaade edin. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin komisyon salonları açısından en büyük salonu burası. Bizim Adalet Komisyonu toplantı salonumuz da öbür binada. Burası büyük olduğu için plan bütçe salonunu kullanıyoruz. Burada öncelikle şunu ifade edelim. Önemli bir teklif götürdük.
Danışmanlar da dışarı çıkardı.
Bu teklifin tüm detaylarıyla lehte, aleyhte ne kadar görüş varsa tutanaklara yansımasını, kamuoyuna yansımasını biz buradan Başkanlık Divanı olarak taahhüt ediyoruz. Bir kısıtlama yok. Herkes özgürce konuşacak. Ve salonumuzu sosyal mesafe kuralları gereğince dizayn etmiştik.
Böyle mi?
Her masaya, bir saniye arkadaşlar, her masaya bir komisyon üyesi olacak şekilde ve arta kalan masaları da diğer milletvekillerimize tahsis edecek şekilde ayarlamıştık. Ancak tahmin ettiğimiz sayıdan fazla milletvekili gelince tabii sosyal mesafe kuralları ihlal edilmiş oluyor. Özellikle sağ taraf açısından baktığımız zaman. Şimdi
Bunu tesis etmek sizin göreviniz. Bunu sağlamak sizin göreviniz başkanım. Bu ertelenmeli bu toplantı.
söz, söz talep eden arkadaşlarımıza şimdi bu şekilde
Sağlıklı bir ortam sağlanmalı, sizin göreviniz bu.
Hayat meclise sığmıyor.
bu şekildeki çalışma ortamı sizin sağlığınız açısından önemli.
Evet, iptal edilip daha sağlıklı bir ortam oluşmalı.
Hepimizin sağlığı açısından önemli. Birbirimizin işini kolaylaştırmak hepimizin de elinde.
Evet, daha sağlıklı bir ortamda yapılmasını talep ediyoruz.
Şimdi değerli arkadaşlar, salonumuzu sosyal mesafeye uygun bir şekilde getirebilmek için ve konuşma konuşma talep eden arkadaşlarımızın da listelerini oluşturmak üzere toplantıya on beş dakika ara veriyorum.
Ertelenmesi lazım toplantı.
Vekillere test yapılsın önce.
on beş dakika ara veriyorum.
Evet. Evet, toplantı daha başlamadan ara verildi ve şu anda insanlar üst üste.
Giren, giren çıkan vekillerin test yapılmasını talep ediyoruz.
Türkiye bu koronavirüs salgını döneminde maalesef böylesi baronun seçim yöntemlerini değiştirmekle ilgili bir gündem nedeniyle tıkış tıkış toplandı. Şu anda Hayat Eve Sığar uygulamasında mecliste çok yüksek riskli alan olarak gösteriyor.
Buradaki vekillere test yapılsın.
Durun ya.
Tekrar açıyorum dedim ancak tutanağa.
Görüşmeleri tekrar açıyorum. Buyurun Sayın Özer.
Sayın Başkan, şimdi tabii böyle sağlık hepimiz açısından çok önemli. Yapılan işin birazdan usul yönünden, anayasaya aykırılık, içerik yönünden hepsini tartışacağız. Ama öncelikle biz daha geniş bir salon, bir komisyon, bir grup toplantı salonu önerdik. Siz de bunu stenografların çalışma imkanları ve işte elden ele mikrofonun gezmesi gibi endişelerle olamayacağını söylediniz. Kendi aramızda yaptığımız değerlendirmede de siz dediniz ki ben söz isteyen tüm milletvekillerinin söz taleplerini karşılayacağım ve bunu taahhüt eden bir açılış konuşması yapacağım dediniz. O zaman da biz ardından bir ara alıp burayı yeniden çalışma şartları açısından düzenlemeye konusunda taahhütte bulunduk. Sizin açılış konuşmanızda listeleri alacağım değil, söz talep eden tüm arkadaşlara söz hakkı tanıyacağım taahhüdünüzü tutanağa geçirirseniz biz arayı isteyerek gidip e, yeni bir düzen alacağız burası için.
Evet.
Yanıt bekliyoruz başkan.
Sayın Besler.
Yanıt ver.
Teşekkürler başkan. Yani bu ortamın sağlıklı olmadığı ve hepimiz için büyük bir risk taşıdığı gerçek. Ama asıl yani böyle bir dönemde, normalde tatile girilmesi gereken bir dönemde barolar gibi bir yasanın getirilmesi ve burada oluşabilecek hastalıklardan bu yasa teklifi altında imzası olanların sorumlu olduğunu ifade etmek istiyorum. Şu anda her yerde yasaklar yapılırken Ankara Valisi en son on beş günlük bir on beş günlük bir yasak ilan etmiş.
Ankara'ya girmeyi yasaklıyor.
Pandemi sebebiyle Ankara Valisi pandemi sebebiyle baro üyelerinin, avukatların Ankara'ya girişini engellemek için yasak ilan etmiş ama meclis burada tıkış tıkış vekillerin hepsinin korona riskiyle yüz yüze bir komisyon toplantısı yapıyor. Bir kere baştan beri bu konunun sorumlusu komisyonunuz ve bunun altında imzası olanlar. Usule ilişkin biz de talepte bulunduk. Genel kurul salonu dahil önerdik, biliyorsunuz, sizinle konuştuk. Yani neticede madem bu kadar olağanüstü bir dönemde böyle önemli bir yasayı yüz bini aşkın avukatı ilgilendiren ve Türkiye'nin seksen iki milyonunu ilgilendiren bir teklif görüşeceksek komisyonumuz bunun hazırlıklarını yapmalıydı. Genel kurul salonu dahil, grup salonları dahil bunun altyapısının oluşturulması gerekiyordu. Bunu biz talep ettik, siz olmaz dediniz. Biz de dedik ki o zaman buraya gelen bütün vekillerin söz hakkı bakidir. Ne zaman bildirirsek o vekillerimiz konuşacak, siz bunu açıklayın. Biz de ona göre düzenimizi yapacağız. Başka bir seçenek yok.
Evet, teşekkür ederim. Sayın Turan.
Sayın Başkan, ifade ettiğiniz gibi Türkiye'de önemli bir gündem haline gelen iki partinin çalışmasıyla ortaya çıkan kanun teklifini görüşmek için davet. Kanun imza sahipleri olarak bizim buradaki sandalyemizin bile alındığı bir usul hatasından bahsediyoruz. Dolayısıyla mesele sağ sol taraf.
Ne?
Sessiz ol. Sen dinle. Dinleme. Terbiyesiz. Dinleme diyor. Ne demek?
Sayın Başkan, öncelikle nezaket hepimiz için geçerli. Dolayısıyla burada grup başkan vekilleri konuşurken biz nasıl dinlemişsek tüm partilerin de bizim sözümüze saygı göstermesi istirham ederiz.
Sen kendi arkadaşına söyle.
Bir kadın vekilimiz, grup başkanımız dahil hepimiz ayaktayız. Ancak ben ilk geldiğim zaman şunu gördüm. Şu gördüğümüz sağ taraftaki gibi her masada bir boş yer, bir dolu şeklinde pandemiye hazırlık yapılmış bir salon var. Burada aynı şekilde kanun sahiplerine, seçim sahiplerine ayrılan sandalyeler var.
Ya vazifemizi mi yap?
Onlar da alınmış.
Koronadan baro kaçırıyorsunuz.
Arkadaşlar müdahale etmeyelim, bir dinleyelim, sözünü bitirsin.
Dolayısıyla, dolayısıyla sağ tarafta
Daha büyük bir salon inşa edin.
Evet.
Kim çatışma yaratacak laflar etmeyin.
arkadaşlar, arkadaşlar o lafları konuşmayız, gereğini yaparız ama buna gerek yok.
Biz ettik mi? Ara vereceğiz, düzelteceğiz.
Diyorum ki uygunsa ben de aynı şekilde bir ara verelim. Bu aranın ardından burayı tekrar gidelim.
Buna karar ver. Kanunu şimdi gör.
Hayır efendim.
Ya gerek yok.
Burada duracağız.
Grup başkan vekilleri bize verdiği listeye göre ve sayıya göre her parti kendi ismiyle gelsin, konuşmalarını sabaha kadar yapsın, rahat rahat yapsın.
Avukatız biz. Hiçbir yere gitmiyoruz.
Ancak
Aceleniz neydi? Çok mu lazım?
Ölüyoruz, ölüyoruz. Sizin yüzünüzden ölüyoruz. Yazıklar olsun.
Sayın Turan, değerli arkadaşlar,
Saraya, saraya kulluk edeceğiniz diye.
Yazıklar olsun.
komisyon çalışmalarımız süresi içerisinde söz talep eden arkadaşlarımızın söz taleplerini değerlendireceğiz. Bunun için de çalışma şartlarımızın Covid tedbirlerine uygun olması lazım.
Twitter, Facebook ve Instagram'da.
Nasıl Müslümansınız? İnsanlar ölüyor burada be.
Bunu sağlamak da bizim elimizde.
Bu düzenlemeyi getir.
Hep beraber bunu sağlayabiliriz.
İş gücü gereğince zaten söz talep eden her milletvekiline başkanlık söz vermek zorunda. Ya bunun talebini farkı İş gücü, iş gücü gereğince.
Başkan öleceğiz burada, öleceğiz. Konuşsan ne olacak?
Miting yapmak yasak,
Miting yasak, yapmak yasak, tıkış tıkış.
baro yasası konuşmak serbest.
Ben konuşmadan bahsediyorum.
Evet, on beş dakika ara verildi. Aradan sonra tekrar
Şeker T V bizi niye çekmiyor? Şeker T V.
aradan sonra tekrar görüşeceğiz. on beş dakika aradan sonra tekrar görüşeceğiz. Ankara'ya girmek, toplanmak yasak. Mecliste üst üste baro yasasını görüşmek serbest.
Duruşma salonundan çıkardılar bizi. İki gün önce Isparta'da Güleda Cenkav, Cenkav, Muğla'lı hemşerimiz öldürüldü. Duruşmada iki vekildik. Hakim bizi pandemi koşullarına uygun olmadığı için duruşma salonundan çıkarmak istedi. Biz ona itiraz ettik. Şimdiki koşullara bakın.
Ve şu anda Hayat Eve Sığar uygulamasında meclis çok yüksek riskli alan olarak gözüküyor. Vaka sayısının çok yoğunluğundan dolayı. Birazdan tekrar yayında olacağız. Serdar'ı, Serdar'ı bir arasana.
Çektim seni.
Serdar'ı bir arasana.
Kimi?
Serdar'ı.
Teklifine geç, teklifin görüşmelerine geçilmeden geçilmeden söz alan.
Ay, işte, aldınız mı yayını?